Selamünaleyküm sevgili hanımlar. Havvayla Örgü Sanatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyiyiz çok şükür Rabbime. Hanımlar, bugün size yine bandana modeli anlatmaya çalışacağım. Bakın şöyle çok güzel, harika, çok şık bir bandana oldu. Aynı renk ve farklı model olarak bir önceki videomda anlatmıştım hanımlar. Onu yeğenime hediye ettim. Öbür yeğenim de istedi. Şimdi ona da aynı renk ama farklı model yaptım. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim hanımlar. Modelimiz için yine aynı ipi kullandım. Açıklama bölümüne de yine yazarım. Şöyle göstereyim bakın. İpim de çok az kaldı hanımlar. Bu arada 50 gram ip gidiyor. Şöyle koton ip kullandım. Yumuşak şöyle koton ip kullandım hanımlar. Siz istediğiniz iple yapabilirsiniz. Gerekli malzemelerimiz 50 gramlık koton iplik, 3 numara tığ kullandım. Şöyle tığım. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve başlayalım. Hanımlar, başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin beğenileri, yorumları bizler için çok önemli. Kanalımızın öne çıkmasını, daha çok kişinin izlemesini gerçekleştiriyor. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve başlayalım. Hemen şöyle tığımı aldım. 5 6 zincir çektim. Hemen ilk zincirden şöyle tığımı kapatıyorum. 1 2 3 zincir çektim. Üzerine ip aldım. Boşluğa hemen yaptığımız yuvaya şöyle ikili trabzan yaptım. Zinciri de sayıyorum. 2 oldu. Bir tane daha yapıyorum. 3 1 2 zincir çektim. Üzerine ip aldım. Aynı boşluğa tekrar batıyorum. 1 ikili trabzan yaptım. Aynı boşluğa battım. Bir tane daha ikili trabzan yaptım. Aynı boşluğa batıyorum. Tekrar şöyle bir su taşı oluşturduk. 1 2 zincir çektim. Üzerine ip aldım. Aynı yere tekrar batıyorum. İkili trabzan yaptım. Bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. 2, bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. 3. Bakın şöyle. 1 2 tane yuvamız oldu hanımlar. Şimdi burada 1 2 3 4 tane zincir çekip dönüş yapıyorum. Üzerine ipimi aldım. Hemen şu bakın şu yuvaya ikili trabzan yaptım. 1 bir tane daha yapıyorum. 2 2 tane trabzan yapmış oldum. 1 2 zincir çektim. Üzerine ip aldım. Aynı yere tekrar batıyorum. Aynı yere yine 2 tane ikili trabzan yaptım. Burada 1 2 3 tane zincir çekiyorum. Üzerine ip aldım. Bir sonraki boşluğa geçiyorum. İkili trabzan yaptım. Üzerine ipimi aldım. Tekrar aynı boşluğa ikili trabzan yaptım. 1 2 zincir çektim. Üzerine ip aldım. Yine aynı boşluğa tekrardan ikili trabzan yaptım. Tekrar aynı yere bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bakın şöyle göstereyim şu şekil. 1 2 3 zincir çektim. Pardon, 4 zincir çektim. Dönüş yaptım.
Şimdi hanımlar yine aynı, bakın biz buraya su taşı diyoruz. Şöyle şu kenarlara çocukluğumuzdan alıştık, su taşı diyerek modeliydi yani. <clears throat> Aynı yere batıyorum. Şöyle iki tane ikili trabzan yaptım. Bir iki zincir çektim. Aynı yere tekrar batıyorum. Yine iki tane ikili trabzan yaptım. Bir iki zincir çektim. Şu boşluğa hemen iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bir iki zincir çektim ve geldik yine köşedeki su taşıya. Buraya iki tane ikili trabzan yaptım. Bir iki zincir çektim. Aynı yere batıyorum tığımı. İki tane ikili trabzan yaptım. İpim dolaştı hanımlar. Şöyle. Burada 1, 2, 3, 4 zincir çekip dönüş yapıyorum. Yine aynı köşedeki su taşıyı yapıyoruz. 2 tane ikili trabzan yaptım. 2 zincir çekiyorum. Aynı noktaya tekrar 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. Bakın su taşımı uygulamış oldum. 1, 2 zincir çektim. Üzerine ip aldım. Hemen şuradaki bakın kutucuğun içerisine 1, 2, 2 tane trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Üzerine ip aldım. Bir sonraki kutucuğun içerisine 2 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2 zincir çektim. Üzerine ip aldım. Tekrar köşedeki su taşıyı yapıyorum. Şöyle bakın. 1, 2 zincir çektim. Aynı boşluğa batıyorum. Tekrar 2 tane ikili trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Dönüş yaptım. Üzerine ipimi aldım. Yine kenardaki su taşı modelime devam ediyorum. 1, 2 zincir çektim. Aynı noktaya battım. 2 tane ikili trabzan yaptım. Bakın şimdi modeli kurmuş olduk. Şurası bizim modelin birinci sırası. Önceki sıra ne yapmıştık? 3 zincir çekmiş, pardon, burada 2 zincir çekiyoruz. 1, 2 zincir çektim. Üzerine ip aldım. Şu kutucuğun içerisine 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın su taşının yanında hep 2 zincir olacak. Şimdi burada ne yapıyoruz? 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Şu boşluğa bir tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Üzerine ip aldım. Hemen şuradaki boşluğa ikili trabzan yaptım. 2 tane. 1, 2 zincir çektim. Hemen köşedeki su taşımı yapıyorum. Bilenler bilir zaten hanımlar. Bilmeyenler için ayrıntılı göstermeye çalışıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Dönüş yaptım. Üzerine ip aldım. Yine kenardaki modeli uyguluyoruz. Kenar modelimiz aynı şekil bandanamız bitene kadar devam ediyor.
Evet bakın. Şimdi geldik buraya. 2 tane zincir çekiyorum. Şu baştaki kutucuğun içerisine 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın bu sıra 3 çekmiştik zincirimizi. Şimdi 4 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Zincirimizin boşluktan giriyoruz. Bir tane sık iğne. Yaptığımız sık iğnenin üzerine bir tane sık iğne yapıyoruz. 2. Tekrar boşluğa giriyoruz. Bir sık iğne daha yapıyoruz. 3. Ortaya 3 tane sık iğne uyguladık. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Üzerine ipimi aldım. Tekrardan şu boşluğa 2 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. Hemen yine bakın buradaki gelen kenar modelimizi uyguluyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çektim, çevirdim. Yine kenar modelimizi uygulayalım. Evet, kenar modelini uyguladık. 1, 2 zincir çektik. Hemen önündeki bakın boşluğa 2 tane <clears throat> ikili trabzan yaptım. Bakın şimdi yine modele geldik. Bir önceki sıra 4 tane zincir çekmiştik. Bu sıra <clears throat> 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. <clears throat> Çok affedersiniz. Şu boşluğa hemen zincir boşluğuma bir tane sık iğne yaptım. 1. Sık iğnenin üzerine 2. Bir sonrakine 3. Hemen bir sonrakisi 4. <clears throat> Tekrar zincir boşluğuna 5. 5 tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Üzerine ipimi aldım. Hemen şuradaki bakın kutucuğun içerisine ikili trabzanlarımı yapıyorum. <clears throat> 1, 2 zincir çektim ve kenar modelimizi uyguluyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çektim ve dönüş yaptım. Yine aynı şekil kenar modelimizi uygulayalım. Tekrar burada 1, 2 zincir çekiyorum. Hemen şuradaki boşluğa yine 2 tane ikili trabzanımı yapıyorum. Şöyle bakın hanımlar. Yine bakın modele geldik. Şimdi modelimizin artışı bitti. Eksiltmeye başlayacağız hanımlar. 5 tane olduktan sonra burada tekrar modelimizi kuruyoruz. Burada da eksiltmeler yapıyoruz. Şimdi ne yaptık? Bakın burada 2 tane yaptık. İkili trabzan yaptık. 1, 2, 3 zincir çektim. Üzerine ipimi aldım. Hemen şu zincir boşluğuna ikili trabzan yapıyorum. Yani bu sıra 2 tane modelimiz olacağı için modelin başlangıcını kuruyoruz.
1, 2, 3, 4 zincir çektim. Şimdi eksiltiyoruz hanımlar. Bakın birinci sık iğneye değil ikinci sık iğneye tığımı takıyorum. 1. Yanındakine 2, bir sonrakine 3. Yani iki kenardan birer tane sık iğnelere batmıyoruz. Eksiltmiş olduk. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Üzerine ipimi aldım. Hemen bakın boşluğa 2 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Üzerine ip aldım. Hemen şu boşluğa ikili trabzan yapıyorum. 2 tane ikili trabzanımı yaptım. 1, 2 zincir çektim. Hemen şu kenardaki devam eden modelimi uyguluyorum. Model kurumunu da anlatalım hanımlar. Sonrası zaten aynı şekil tekrar ediyor. Şöyle bakın köşeyi de yaptık. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Dönüş yaptım. Üzerine ip aldım. Hemen kenardaki yine kenarda sürekli olan bakın şöyle modelimi uyguluyorum. 1, 2 zincir çektim. Aynı boşluğa battım. Yine 2 tane ikili trabzan yaptım. 1, 2 zincir çektim. Üzerine ipimi aldım. Hemen buradaki boşluğa 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın şuraya ne yapmıştık? Modelimizin birinci sırasını kurmuştuk. Şimdi ne yapıyoruz? 1, 2, 3 zincir çektik. Hemen bu boşluğa bir tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3 zincir çektik. Üzerine ip aldık. Hemen şu zincir boşluğumuza 2 tane ikili trabzan yapıyoruz. Bakın buradaki kelebeğimizi kurmuş olduk. Burada hemen 4 zincir çekmiştik burada. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz bu sıra. Bakın 3 tane sık iğnemiz var. Birinciye değil ikinciye. Tam ortaya batıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Üzerine ip aldım. Yine zincir boşluğuna 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın buradaki modellerimiz kapanıyor. Kenardaki modellerimiz açılıyor. Yani biri kapanırken biri açılıyor. Şimdi burada yine 1, 2, 3 zincir çektim. Hemen şu ortaya bir tane sık iğne yaptım. Modelimi uyguladım. 1, 2, 2 pardon. 1, 2, 3 zincir çektim. Üzerine ip aldım. Hemen şu boşluğa ikili trabzanımı yaptım. 1, 2 zincir çektim. Hemen kenar modeli uyguluyorum. Hanımlar videoyu kesmeden ayrıntılı göstermeye çalışıyorum. Zaten modelin bilinen bir model ama yine de bilmeyenler için. 1, 2, 3 zincir çektim. Çeviriyorum. Yine kenar modelimiz devam ediyor. Aynı şekil. Az önce de dediğim gibi kenar modelimiz bandanamız bitene kadar aynı şekil devam ediyor. 1, 2 zincir çektim. Boşluğa geldim. Hemen 2 tane ikili trabzan yaptım. Burada ne yapmıştık hanımlar? Bakın modeli kurmuştuk 3 zincirle. Şimdi 4 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Hemen şu boşluğa bakın zincir boşluğuna bir tane sık iğne. Zincirin üzerine bir sık iğne. Pardon.
2 sık iğne oldu. Bir de boşluğa yapıyorum. 3 sık iğne. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Üzerine ipimi aldım. Bir sonraki hemen bak bu boşluğa geldim. 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın modelimiz kapanıyor. Burada ne yapıyoruz? 1, 2, 3 zincir çektim. Üzerine ip aldım. Tekrar bakın şu boşluğa 2 tane ikili trabzanımı yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yine şu boşluğa bakın. Bir tane sık iğne yaptım. Bir tane de sık iğnenin üzerine sık iğne yaptım. 2, bir de yine boşluğa yaptım. 3. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Üzerine ip aldım. Hemen şuradaki boşluğa 2 tane ikili trabzanımı yaptım. 1, 2 zincir çektim ve yine kenar modelimize geldik. Kenar modeli yine aynı şekil olduğu için tekrar etmiyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektik. Dönüş yaptık. Yine kenar modelimizi aynı şekilde uyguluyoruz. 1, 2 zincir çektim. Hemen şuradaki boşluğa yine 2 tane ikili trabzanımı yapıyorum. Bakın burası bizim modelimiz. 4 zincir çekmiştik. Şimdi 5 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektik. Hemen zincir boşluğundan bir tane sık iğne yaptık. Sık iğnenin üzerine 2, bir sonrakine 3, bir sonrakine 4 ve zincir boşluğuna batıyoruz 5. 5 tane sık iğnemiz var. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektik. Üzerine ip aldık. Bakın modelimiz burada bitti. Bak açıldı ve kapanış yaptık. Şimdi burada hemen şu tepeye 2 tane ikili trabzan yapıyorum ve birinci modelimi bitirmiş oldum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Hemen bakın buradaki modelin zincir boşluğundan giriyorum. Bir tane sık iğne. Sık iğnelerin üzerine de örüyorum. Yani toplamda bu sıra 5 tane sık iğnemiz var. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Üzerine ipimi aldım. Hemen şu boşluğa yine ikili trabzanımı yapıyorum. 1, 2 zincir çektim ve köşedeki devam eden modelimizi uyguluyoruz. Köşe dediğim yani kenar modelimiz. Evet. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Ay, ipim sürekli de karışıyor. Pamuk iplik biraz da zor açılıyor. Çevirdim. Evet. Şöyle kenar modelimizi yine uygulayalım. Kenar modelini uyguladık. 1, 2 zincir çektik. Hemen şuradaki boşluğa yine 2 tane ikili trabzan yaptık. Şimdi şöyle göstereyim hanımlar. Bakın.
Modeli kurduk. Açılım yaptık. Kapatırken tekrardan bak yarısında diğer modeli kurduk. 1 2 oldu. Bakın 1'di. 1 2 oldu. Tekrar bu model kapandı. Kenardan iki modellerin açılışını yaptık. Şimdi tekrar kapanış olacak. Kapanış olurken ne yapıyorduk hanımlar? Bir sonraki modelleri kuruyorduk. Bakın burada ne yapıyorduk hanımlar? 1 2 3 zincir çektim. Üzerine ip aldım. Hemen şuradaki boşluğa ikili trabzanımı yaptım. Yani bir üst sıradaki modelin başlangıcını kurmuş oldum. 1 2 3 4 zincir çektim. Hemen şimdi eksiltmelere başlıyoruz. Bakın 1 1'di, 3 oldu, 3'tü, 5 oldu. 5'ten sonra eksiltiyoruz. Hemen birinci sık iğneye batmıyorum. İkinci sık iğneye tığımı geçirdim. 1 2 3 tane sık iğne yaptım. 1 2 3 4 zincir çektim. Üzerine ipimi aldım. Hemen bakın şuraya 1 2 tane ikili trabzan yaptım. 1 2 3 zincir çektim. Üzerine ip aldım. Hemen şu yanındaki boşluğa 2 tane ikili trabzanımı yaptım. 1 2 3 4 zincirimi çektim. Yine burada eksiltme yapıyoruz. Birinciye batmıyoruz. İkinciye 1, yanındakine 2, bir sonrakine 3, 1 2 3 4 zincir çektim. Üzerine ip aldım. Hemen yine zincir boşluğuna giriş yaptım. İkili trabzan yaptım. 1 2 3 zincir çektim. Üzerine ip aldım. Hemen bu boşluğa ikili trabzanlarımızı yapıyoruz. 1 2 zincir çektim. Yine kenar modelimizi örüyoruz. Evet hanımlar, bu sıra son sıra son olarak gösterdim. Çünkü bundan sonrası modelin tekrarı. Tekrar tekrar anlatmanın, videoyu da uzatmanın bir anlamı yok. Burada yine 1 2 3 4 zincir çekiyorum. Dönüş yapıyorum. Yine köşeyi uyguluyorum. Şöyle bakın. Şöyle şurada da göstereyim. Şunu bitirdik. Şunları şu an eksiltmelerini yapıyoruz. Ve şu modeli kurduk. Şunları kurduk. Yani bu sıra 1, 2, 3. 3 olacak. 1, 2, 3, 4 derken böyle büyüteceğiz hanımlar. Genişliği 47 santim. Boyu 27 santim olana kadar büyütüp gelelim. Evet hanımlar, ben bandanamı istediğim boyuta gelene kadar ördüm. Hanımlar, bandanamın eni şöyle, eni 47 santim ölçüyorum. Eni 47 santim, boyu 27 santim olana kadar ördüm hanımlar. Benim için bu kadar yeterli. Siz isterseniz daha büyük, daha küçük yapabilirsiniz. Şimdi hanımlar bakın modeli bitirmişim. Modeli bitirdim. Buradaki kenardaki modelin de yarısı. Şu şekil bakın modelimiz bitti. Hemen yandaki modelde yarısı. Şöyle kaç tane uygulamışım onu da göstereyim. Şöyle kenardan sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 model yaptım. 8.'nin de tam ortasında kaldı böyle. Bu şekil olacak hanımlar. Şimdi hanımlar burada hemen bağlamak için zincirimizi çekeceğiz. Şöyle 3 tane çekmişim. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Şöyle 40 tane benim için yeterli hanımlar. 40 zincir çektikten sonra şöyle ilk zincirin içerisine şöyle bir tane sık iğnemi yaptım. Geri kalanları şöyle alttan alarak şu şekil altından giriyorum, tığla sık iğne yapıyorum. Alttan girdim, sık iğne yaptım. Bu şekil zincir sonuna kadar yapıp gelelim hanımlar. Sonra da bandanamızın son sırasını uygulayacağız. Bu şekil hanımlar. Şuraya kadar sık iğnemizi yapalım. Zincir sonuna kadar bakın şöyle sık iğneleri ördüm geldim. Bağlama ipimizi de yapmış olduk. Bakın geldik başına, modelin başına. Hemen şuradaki ilk trabzanımın tepesinden şöyle tığımı geçiriyorum. Bir sık iğne yapıyorum. 1 2 zincir çektim. Üzerine ipimi aldım. Bir sonraki trabzanın tepesine geçiş yaptım. İkili trabzan yaptım. Üzerine ip aldım. Su taşının şu boşluğa geldim. 1 2 2 tane ikili trabzan yaptım. Hemen yandaki trabzanın tepesine bir tane ikili trabzan, yanındaki trabzanın tepesine yine trabzan yaptım. Bakın boşluğa geldik. Hemen bu boşluğa iki tane ikili trabzan yaptım. Hemen yandaki bakın trabzanlara geldik. Burada iki tane trabzanımız var. İki tane trabzan yapıyorum. Zincir boşluğumuza geldik. Zincir boşluğumuza da 5 tane ikili trabzan yapacağım hanımlar. 2 3 4 5. Çok dolmayın hanımlar, böyle pileli olmasın, düzgün dursun. 5 tane yaptım, üzerine ip aldım. Bakın ortadaki sık iğnelere geldik. Sık iğnelerin her birine bir tane ikili trabzan yapacağım. Şöyle her birinin tepesinden batıyorum, ikili trabzan yapıyorum. Sık iğnelerimizi de bakın trabzanlarımızı yaptık. Şurada bir tane kalmış. Evet. Hemen buradaki zincire geldik. Yine buradaki zincire 5 tane ikili trabzan yapıyoruz. Hanımlar benim zincirlerime 5 tane denk geliyor. Belki sizin yine 6 gelecek, belki 4 gelecek. Onu siz kendi elinizle ayarlayın. Dediğim gibi çok fazla dolarsanız pileli durur, çirkin durur. Hemen trabzanın tepesine bir tane yaptım. Bir sonrakine geçiş yapıyorum. Bu şekil bakın hanımlar. Bu sıramızı böyle bandanamızın uç kısmını, pardon uç demişim, tam alın kısmımıza gelecek yeri <clears throat> trabzanlarla düzgün durması için bu şekil yaptım hanımlar. Bakın şöyle hemen geldim yine sık iğnelere. Devam ediyorum. Evet, uzatmanın bir anlamı yok hanımlar. Bu şekil sıranın sonuna kadar şöyle koyayım gözüksün. Bu şekil şuraya kadar geleceğiz. Burada da yine zincirimizi çekip sık iğnesini yapıp bitireceğiz hanımlar. Şöyle. Evet hanımlar, son sıramızı ördüm. Bakın sıra sonuna kadar ikili trabzanları ördüm. Buraya geldim. Zincir çektim. Zincirin üzerine bir sıra sık iğne ördüm. Bakın sona kadar geldim. Burada ipimi kopardım. Böylece bandanamız bitmiş oldu hanımlar. Şöyle. Çok güzel oldu hanımlar. Harika bir bandana oldu. Şöyle yapalım. Şu şekil. Saçımıza takacağız. Hanımlar ben bunu yeğenime ördüm. Çok da güzel oldu bakın. Evet, bugünlük de bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.